Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine dün video çekecektim ama çekemedim. Ya birkaç günden beri kızım rahatsız. Ee, sonra üstüne ben de rahatsızlandım. Ama bir taraftan da işleri de bekletmemek gerekiyor. Ee, yarın yine canlı yayın yapacağım. Onun hazırlıkları var. Hem onları da göstereyim size, bir taraftan hazırlık yaparken istedim. Şöyle granolyalar geldi arkadaşlar. Böyle grup şeklinde. Bakar mısınız? Teklisini getirmiştim daha önce. Şimdi böyle grup olarak geldi. Yine böyle orukolalar geldi. Sonra Romeo'lar. Arkadaşlar büyüyünce çok harika bir tür oluyor. Güzel büyüyor. Çok güzel renkleniyor. Şöyle yine geçen senenin en çok sevilenlerinden e, Red Ruby. Bakar mısınız renge? Tam kış rengini almış. Yine çok sevilenlerden e, Echeveria Gila. Bu da arkadaşlar Loewi'nin bir hibriti. Gerçekten bu da çok güzel, böyle iri iri yapraklı, güzel de renkleniyor. Şu an yoldan geldiler. Rengi az ama çok kısa zamanda renklenecektir. Şöyle çok güzel Loella Red'ler geldi. Bakın arkadaşlar, çoklu formda. Bakın hepsi çoklu formda. Şöyle hernialar var arkadaşlar. Zebrina ve Angolensis. Bunlar da böyle e, ters lale şeklinde çiçekleri olan e, dikensiz. Bakmayın böyle dikenli gibi göründüklerine. Dikenleri e, yok, batmıyor. E, çok güzel çiçekleriyle ünlü e, leş kaktüs olarak bilinen bir tür. Bu da arkadaşlar yarın öyle hazırlıyorum. Şöyle yine çok güzel bir viyol hazırladım. Böyle palmeri yaprağına benziyor ama çok daha minik minik ve fuşya e, pembesi oluyor kıyıları. İçinde değişik sedum türleri de var. E, bu tarafta da şöyle kocaman baldiler.
Yine şöyle trailerlar var biraz. Şöyle Linguas ve Taurus. Öyle arkadaşlar, öbür tarafı <laughs> ayarlamaya çalışıyorum ama burayı nasıl yapacağım bilmiyorum. Ee, saksılamak gerçekten sıkıntı. Söküp acaba tepsiye falan mı koysam? Ee, yani benim için gerçekten büyük sıkıntı olmaya başladı burası. Ee, şu an mesela yağmur çilemeye başladı. E, sonrasında da bunun devamı kar olacak. E, don olacak. Hani nereden başlayacağımı bilmiyorum. Bakar mısınız? Şöyle yine yaymak zorunda kaldım. Çünkü viyoller karışık. Ee, bir araya toplarken her e, kasaya bakıyorum. Hani böyle tek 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 arıyorum bir araya toplamak için ki bazılarını yine toplayamadım ama e, yine en azından şu kadar yayın için ürün hazırlayabildim. Yani bu kadar ürün <laughs> hazırladım hala. E, var yani her taraftan var. Zaten kasalardan söksem ondan daha fazla muhtemelen ürün çıkacak. Bir arada topladı, toplandığı için çok fazla görünmüyorlar. Bu arada bu da var. Magma. Bir de aklımdayken size de e, paylaşmak istiyorum. E, özellikle işte video çekenler için, kanalı olanlar için. E, biliyorsunuz işte bin abone olmak gerekiyor YouTube'dan gelir elde edebilmek için. Daha sonrasında da e, bin beş yüz saat miydi? E, saat olarak belli bir kotayı da doldurmanız gerekiyor para kazanmanız için. Sonrasında hmm, bir hesap açmanız gerekiyor. Ticari bir hesap. Sonra oraya çok az bir meblağ, yani kuruş olarak para yatırıyorlar. on kuruş, yirmi kuruş. Siz onu teyitliyorsunuz. Ee, banka e, yani o hesabın size ait olduğuna dair öyle bir teyitleme işlemi yapılıyor. Sonrasında da adres teyiti gerekiyor arkadaşlar. Yani e, Google size e, şey gönderiyor, pin gönderiyor. Yani adresinize ulaştığında siz o kodu e, sisteme giriyorsunuz. Bu sefer de adresinizi teyitlemiş oluyorsunuz. Ama bu e, korona e, Sonrasında bazı e, işte kargolarda, postalarda sıkıntı oldu. Yani kaç sefer mesela pin istedim, gelmiyor. Yani e, çıkmış görünüyor ve ondan sonra da benim bütün reklamlarım falan durdu bir süre. iki üç ay falan durdu. Ve ara ara yine duruyordu. Ben yine aktif hale getiriyordum. Tekrar pin istiyordum. Neyse, gelmedi <laughs> arkadaşlar. Sonrasında maille ulaştım. Maille ulaştıktan sonra e, ilk defa bir senenin üstüne ilk defa e, YouTube'dan para yattı. Hani tam rakamı açıklayayım mı bilmiyorum ama yani zaten bunu e, bir hani büyük bir beklentilerim yok. Yani sizlerle paylaşım yapmak için e, videolarımı çekiyorum. Tam bir seneden beri video çekiyorum. E, yatan meblağ bin liranın altında <laughs> arkadaşlar. Yani şey, para kazanmak için bilmiyorum uğraşılır mı uğraşılmaz mı? Siz karar verin. Her gün e, yani şu son zamanlarda çekmedim muhtemelen ama normalde e, her gün çekmeye çalışıyordum. Bir de yaz döneminde çekmedim ama sonuç itibariyle bir senelik bir emek var. E, tabii kanalım da küçük, onun da etkisi var. Çünkü arkadaşlardan çok iyi, e, yani sadece bu işten para kazananlar var arkadaşlar. Birazcık da e, daha fazla kanala zaman ayırmak gerekiyor sanırım. Kanal büyüdükçe. E, o bin liranın altındaki rakam e, bankaya yattıktan sonra yüzde on beşi de kesiliyor. Ondan sonraki e, kalanı kullanabiliyorsunuz. Onun da bilgisini vereyim. Hani bazen insanlar düşünüyor çok çok e, para kazanıyorlar. Her gün onun için video çekiyorlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten çok büyük emeklerle her gün videomu çektim. Geçen sene kızım daha küçüktü. üç yaşındaydı. E, yani şu on dakikalık videoyu çekmem iki üç saatimi falan alıyordu. Çıkıyordum, iki üç dakika çekiyordum. iki üç dakika sonra onları birleştiriyordum. Bu sene birazcık daha en azından kızım e, o anlamda rahatlattı beni. E, yine aslında her zaman fırsat bulamıyorum yani. Çocuk sonuçta hastalığı oluyor, ilgilen benimle diyor. E, yine her gün çekmek tabii ki de zor oluyor. Yani onu da sizlere açıklamak istedim.
Öyle dediğim gibi buna zaten başlarken de ben e, ben bundan para kazanayım, çok <laughs> paralar kazanayım falan öyle bir e, düşüncem yoktu. E, her günümü sizlerle paylaşmak istedim. Hem bana da böyle bir e, videolar e, anı kalsın. Sonuçta bunları her gün böyle bir videolar çeksem e, nerede saklayacağım? Böyle YouTube'da dursun, bitkilerimi gözlemleyeyim. Ben bile bazen e, eski videolara bakıyorum ama diyorum ne kadar çok e, farklıymış. Ama yine de çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, sıfırdan başladım. E, abone sayım yoktu. Kanalım yani şu an e, binin üstünde, iki bine yaklaştı. E, e, tabii ki ben de ihmal ettim. Belki daha çok büyüyecekti. Yine de desteğinizi her zaman üstümde hissettim. Özellikle Instagram'a e, geçtiğimde, canlı yayın yaptığımda inanılmaz derecede desteğinizi hissettim. Gerçekten yani para bir yerde bulunuyor ama e, o insan, o manevi destek yani parayla da satın alınmıyor. Yani gerçekten o anlamda kendimi çok şanslı hissediyorum. İyi ki diyorum emek vermişim. İyi ki e, video çekmişim. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Yine bununla alakalı e, değişiklik olursa veya işte e, bilgi isteyen olursa yorumlara yazsın. E, yardımcı olayım. Çünkü e, bu işten para kazanmak isteyen de var. Video çekerek biliyorum. O anlamda da yardımcı olurum. Bunlara da sizle birlikte bakıyorum bakıyorum bir türlü elim değmiyor. Ay içim gidiyor diyorum. Ama şükür yani havanın nemindendir herhalde. Ee, yani aşırı bir istek, su isteği, bakım isteği e, istemiyorlar. Yoksa ben mahvolmuştum. Özellikle yaz dönemi olsaydı bu kadar çok e, yani bitkilerle ilgilenemedim. Hepsi bitmişti. Şükür hepsi çok iyi. Yani sizlerle birlikte bakıyorum. İnanın balkonuma da öyle sık sık çıkmıyorum. Ama yine çıktığımda da görüntü bu oluyor. Şunları da nereye koysam bilemedim. Şöyle dekor amaçlı aldım evime mi? Ee, ev derken işte ofis oldu artık şu alt kat. Oraya mı koysam? Şu anda da gayet de mutlu burada. Bilmiyorum, belki de onlara kadar böyle e, kalsın. Bugünlük de videom bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.